Zeynep Naz, burada ne yapıyoruz şimdi?
Altı eksi iki.
Evet, yani bu altı tane mi? Ne yapıyoruz altı tane önce?
Sayıyoruz.
Sayalım o zaman.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sonra ne yapıyoruz?
Eksi iki.
Evet. Yani
İki tanesini kalıyoruz.
karala bakayım.
Bir, iki.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sayıyoruz.
Say.
Bir, iki, üç, dört.
altı eksi iki kaç ediyormuş?
Dört.
Bakalım. Süper.
Konuştuğuma bak.